Allah'a ortak koşmak gibi bir gafletten korunmak niyetiyle okunacak bir dua. Allah'ım şüphesiz ben bilerek herhangi bir şeyi şirk koşmaktan sana sığınırım. Bilerek. Hani bilmeden cehaletle bir laf söylerim. Kendimiz için söylüyorum. Bir laf söyleriz ve bundan dolayı da ağır bir yükün altına gireriz. Allah'ım bilerek herhangi bir şeyi şirk koşmaktan sana sığınırım. Şirkin her türlüsünü İslam reddediyor. Şirk sadece putlara tapmak değil, o işin en basiti. Nefsini ilahlaştıran şirk işliyor. Efendim mevkisini, makamını, parasını, pulunu, imkanlarını ilahlaştıran, onlara tapınan, tapınır gibi olan kişi şirke girmiş oluyor. Allah'ın bir emrini inkar eden, yapmayan değil bakın. İnkar eden, yapmayan günahkar olur. İnkar eden dinden çıkar. Kur'an'ın bir ayetini bilerek, kasten, tasarlayarak inkar ederse dinden çıkar. Bunlar hepsi şirktir. Allah bizi şirkten uzak eylesin. Ve şirk bazen gizli bir şey gibi, kan, damarlardan akan kan gibi akar gider. Şeytan da öyle. Dikkat ediniz. Bilmeyerek işlemiş olduğum şirk ve hatalarımın senden bağışlanmasını dilerim ya Rabbi. Şüphesiz ki bütün gayıpları, gizli şeyleri ancak sen bilirsin. Allah gaybı da bilir, gayb olmayanı da bilir. Allah bilinmeyeni de bilir. İçinizden ne geçirseniz Allah onu biliyor. Hocam nasıl bir kudret bu? Ya Allah'tır tabii yani. <laughs> Öyle bir kudret olacak. Öyle bir kudret olmasa bu gökleri, bu gezegenleri kim yarattı? Kendi kendine bu güneşi kim yarattı? Şu güneş kaç asırdır yanmaya devam ediyor. Hala içindeki <laughs> yanıcılık vasfı kaybolmadı. Kim bunlar hepsini idare ediyor? Bir güç var, bir kudret var. Her an kainata etki ediyor, müdahale ediyor. Onun adı Allah'tır. Sen enerji diyebilirsin, sen tabiat dersin, sen üst akıl dersin, sen Tanrı dersin, sen ilah dersin. Ne desen de onun adı Allah'tır. Ama sen yanlış isimler kullanıyorsun. Onu da <laughs> günün birinde keşfedersin inşallah. Allah'ım sen her şeyi görensin, görürsün. Yüceler yücesi olan ancak sensin. Bütün yarattıklarının dönüşü ancak sanadır. Değil mi? Ona döneceğiz, hepimiz döneceğiz. Ahiret ve dünya sana aittir. Ya Rabbi iki alemde bizleri, dünyada da ahirette de rezil ve rüsvay etme ya Rabbi. Zelil olmaktan, perişan olmaktan, düşkün olmaktan, düşürülmüş olmaktan, alçalmaktan sana sığınırım ya Rabbi.
Efendim programı bitirirken yine Gazze şehitlerini rahmetle yad ediyoruz. Allah makamlarını cennet eylesin ve Cenab-ı Allah Müslümanların ahını yerde bırakmasın diye duamızı tekrar etmek zorundayız. Onların ruhlarına da bir Fatiha okuyalım inşallah. Sabahleyin 8.30'da sorularınızı cevaplandıracağım inşallah. Pazar günü her pazar saat 10'da Kur'an ve Sünnet programında beraberiz. Her perşembe akşamı 00.20 civarındaki bu saatte işte Perşembe Cuma'ya bağlayan gece Dosta Doğru'da sizinle beraberiz. Sizi seviyoruz ki değerli konuğuma teşekkür ediyorum. Bizi yalnız bırakmadınız. Allah her daim bizimle beraber olsun, sizinle beraber olsun. Allah bizleri, ülkemizi kaza, bela, musibet, afet, hastalık, zelzele, deprem, ne varsa kötülük Rabbim ismi azam hürmetine ülkemizi, İstanbul'umuzu, ülkemizi, bütün şehirlerimizi, kasabalarımızı, köylerimizi hepsini muhafaza eylesin. Allah yar ve yardımcınız olsun efendim.